Evet, herkese iyi günler. Teşekkürler başkan. Ben de bilgisayarlı sistemler üzerine temel bilgileri vermeye çalışacağım. Üç boyutlu uzay sisteminde herhangi bir cisim hareket ederken aslında çok karmaşık bir hareket düzeni içinde hareket ettiği sanılırken aslında temelde yaptığı hareketler belirgin ve bu hareketlerin kombinasyonu şeklinde herhangi bir cisim üç boyutlu sistem üzerinde, üç boyutlu boşluk üzerinde hareket edebiliyor. Bunlar üç boyut koordinat sistemi üzerinde X ve Y koordinat, X, Y, Z koordinat sistemi üzerinde bir translasyon şeklinde ve yine aynı düzlemler üzerinde yaptığı rotasyonlar şeklinde hareketi yapabiliyor. Ve bu hareket sistemine de 6 dereceli hareket sistemi olarak adlandırılıyor ve bütün cisimler uzayda bu şekilde hareket ediyorlar. Bu 6 hareket derecesinin kombinasyonu şeklinde. Bunu simüle eden en iyi modellerden bir tanesi Stewart platformu. Bu Stewart platformu birbirine paralel iki tane sabit düzlemin birbirlerine bağlanması sonucunda yine aynı 6 hareket derecesini kullanarak birbirine göre hareket etmesi temeline dayanan bir platform ve çok yeni bir şey değil, 1950'lerden beri biliniyor. En azından uygulanmış hali biliniyor ve bizim uygulamamızdan önce, deformite tedavisinde uygulanmasından önce başka sektörlerde de kullanılıyor. Örneğin uçuş simülatörlerinde veya endüstrideki bazı robot kollarında, hatta artık günümüzde çok basit oyun konsollarında bile bu sistemler oldukça iyi biliniyor. Stewart platformunu deformite ile birleştirdiğimiz zaman sağ taraftaki animasyonda gördüğünüz üzere bu iki halkayı, bu iki sabit sistemi ve halka dersek eğer bunlara fragmanlara bağladığınız zaman bu fragmanlarla halkalar arasındaki açı ve konum sabit olduğu süre içinde hem fragmanların pozisyonunu hem de halkaların pozisyonunu hesaplamak mümkün. Yani hem halkaların en son olması gerektiği pozisyonu matematiksel olarak hesaplayabiliriz ve buna bağlı olarak fragmanların pozisyonlarını hesaplayabiliriz veya tam tersini de yapabiliriz. Fragmanların olması gereken son haline göre halkaların olması gereken son pozisyonunda hesaplama şansımız var. Aynı 6 dereceli hareket sisteminde olduğu gibi bunu deformiteye göre yorumladığınız zaman aslında değişen hiçbir şey yok. Yine 3 düzlemde translasyon ve 3 düzlemde rotasyon aynı bizim kemik deformitemizdeki önümüze çıkan yapmamız gereken hareketleri gösteriyor. Bunlar frontal, sagital ve aksiyel plandaki angülasyonlar ve aynı planlardaki rotasyonlar şeklinde. Eğer biz bu 6 parametrenin ne olduğunu biliyorsak, birbirine göre farklı açılarda veya farklı konumlarda olan iki fragmanı veya iki parçayı bu bahsettiğimiz Stewart platformunu kullanarak birbirine göre paralel veya doğrusal hale getirme şansımız var. Bunun arkasında ciddi bir matematik var. Aslında matematik de çok yeni değil. Bu 1600'lü yıllarda ortaya atılan projektif geometrinin temelleriyle beraber ortaya atılan bir hadise. Ancak bu 200 yıl sonra anlaşılabilmiş ve gerçekten pratiğe aktarılabilir hale getirilmiş, temelleri formülize edilmiş hale 200 yıl sonra geliyor ki bu da bu 1800'lerin başında da paralel sistemlerin erken dizaynları yapılıyor. Ve bu en iyi bilinen haliyle de Chestnut teoremi olarak biliniyor ve bütün formül bu teorem üzerinden hesaplanabiliyor. Ortopedide bu tür sistemlerin kullanılmasına bakıldığında aslında ilk patent Fransa'da alınıyor. Ancak bu cihazın klinik uygulamayla ilgili herhangi bir sonuç veya bilgi yok. İlk klinik uygulama Rusya'da 1989 yılında ortaya çıkıyor. Yalnız burada herhangi bir matematik yok. Tamamen sistemin adapte edilmesi ve pratik olarak neye yol açabildiğini hesaplaması üzerinden. İlk defa matematiği ve bilgisayarı bu işin içine sokan Taylor kardeşler 94 yılında TSF sistemini ortaya atıyorlar ve ilk klinik uygulamalar gerçek anlamda ortaya çıkıyor. Daha sonra Almanya'da Hexapod sistemi, Eisenberg sistemleri, Rusya'da orta SUV sistemi ortaya çıkıyor. Ülkemizde de yine bazı ki başka frame'ler de var, örneğin Kore'de ve Almanya'da olmak üzere. Ülkemizde de yine son dönemde ortaya çıkan, 2009'dan sonra ortaya çıkan 3 farklı sistem var. Kısa başlıklar halinde sistemlerin öne çıkan özelliklerine şöyle bir bakalım. TSF, Taylor Special Frame, ilk defa matematiğin ve bilgisayarın kullanıldığı sistem. Akut ve dereceli düzeltmek bu sistemde mümkün, özellikle ikinci jenerasyonunda. Risk altındaki önemli yapılara göre de hesaplama yapabiliyor olması, yani bizim risk altındaki damar ve sinirimizi de düşünerek hesaplama yapabiliyor olması önemli bir özelliği. Hexapod sistemi özel halka dizaynlarına gerek yok. Standart Ilizarov halkaları üzerinden de kullanılabiliyor. Taylor Special Frame'e göre en önemli farklı aslında diğer bütün sistemlere göre çok daha hassas bir sistem. Oldukça hassasiyette düzeltmeye imkan sağlayabilen, hesaplamaya imkan sağlayan bir sistem. Orta SUV oldukça ilginç bir dizayn. Aslında sadece 3 strat halkalara bağlı, diğerlerinde 6 strat, Adam frame hariç diğerlerinde 6 strat halkaya bağlıyken burada 3 strat halkaya bağlı ve diğer stratlar diğer stratlara bağlı, böylece oluşan üçgenler var. Matematiğinin daha kolay olduğu söyleniyor. Halkaların şekli ve büyüklüğünün önemi yok. Kare şeklinde de yapabilirsiniz, beşgen şeklinde de yapabilirsiniz. Ve en modüler olan 6 akslı frame olarak Öne çıkan frame. Ülkemizdeki frame'lere bakıldığında Adam Frame aslında bir hexapod design değil, bir octopod design. 4 hareketli strat var, 4 tane de stabilizasyon stratı var. Bu sayede oldukça geniş hareket kabiliyeti var. Smart Correction sabit bir referansa gerek yok. Yani halkanın buna göre özellikle dizayn edilmesine gerek yok. Yazılımının daha kolay. Spider Frame'de deformite bilgilerini de hesaplamalarda kullanma şansımız var. Heksapodal sistemlere ki genel adları bilgisayarlı sistemler, uzaysal fiksatörler, heksapodal sistemler, bunların hepsi aynı terminoloji içinde değerlendirilebilir. Klasik Ilizarov sistemine göre daha flexible. Bu ne demek? Burada gördüğünüz gibi eğer bir Ilizarov sistem kullanıyorsanız, Mahir hocamızın da gösterdiği gibi bir kere çok iyi bir planlamanızın yapılması gerekiyor ve her şeyin yerli yerine, menteşenizin <clears throat> ve frame'in tam olarak kemiğin olması gereken, preoperatif planlamada olması gereken yerlerine yerleştirmeniz gerekiyor. Yani çok fazla bir fleksibiliteniz yok. Eğer bunu yapmazsanız küçük hatalar bile düzeltmenin sonunda büyük deformite, rezidüel deformitelerle karşılaşmamıza yol açıyor. Bu tür fiksatörlerde, heksapodal sistemlerde bu tür zorunluluklar yok. Frame'i her ne kadar lanse edilirken istediğiniz gibi koyulabilir şeklinde lanse edilse ve bazı açılardan teorik olarak doğru olsa bile bu kadar çok geniş davranmadan bazı kurallara dikkat ederek daha flexible bir şekilde koyma şansımız var. En çok öne çıkan özelliği Mahir Hocam'ın da söylediği gibi aynı anda çok planlı deformiteyi düzeltme şansı var. Yani belli bir sırayı takip etmeniz gerekmiyor. Aynı anda bütün planları, deformiteleri ve uzatmayı bir anda yapma şansınız var. Ve bir diğer özelliği, diyelim ki ufak bir hata yaptınız ve rezidüel bir deformite gelişti. Hastayı ameliyathaneye sokmadan, ek bir modifikasyon yapmadan sadece grafiği çekip yeni hesaplamalarla, yeni parametrelerle beraber düzeltmeye devam etme şansınız var. Bu da hasta konforu ve cerrah açısından oldukça avantaj sağlıyor. Peki etkinliğine baktığımız zaman standart sistemlere, yani sirküler eksternal fiksatörlere göre baktığımız zaman düzeltme oranının daha yüksek olduğu, özellikle birden fazla, ikiden fazla hatta deformitelerde düzeltme oranları çok daha yüksek. Örneğin sevgili Salih'in bir çalışmasında femoral deformitelerde komplikasyon oranları sirküler eksternal fiksatörle karşılaştırılabilir şekilde doğru bir şekilde düzeltme şansımız var. Ülkemizden Levent Eralp hocamız ve Mehmet Kocaoğlu hocamızın serilerinde sundukları, gösterdikleri gibi uzatma gereken olgularda sirküler eksternal fiksatörlere göre düzeltmenin sonunda daha az rezidüel deformite, ki bunun anlamı daha doğru bir düzeltme. Ancak uzatma gerekmeyen bir veya iki planlı deformiteler için de herhangi bir fark görülmemiş.
Uzatma indeksi, yani fiksatör daha kısa olabilir mi veya komplikasyonları nedir ortaya çıkar. Uzatma indeksi ve komplikasyon oranı açısından fark olmadığını söyleyen çalışmalar var. Yine ülkemizden yapılan çalışma Mehmet Kocaoğlu ve Levent Eralp hocamızın serilerinde gösterdikleri üzere kemik iyileşme indeksi heksapodal sistemde daha düşük. Ama deformite <clears throat> aynı zamanda deformite düzeltme ve uzama indeksini daha iyi olarak bulmuşlar. Bu da etkinliğinin olduğunun kanıtlanan, gösteren çalışmalardan bazıları. Pediatrik kullanımına bakıldığında bazı dikkat edilmesi gereken noktalar var. Çünkü her iki halkanın birbirine göre uzaklığı istediğiniz kadar yaklaşıp istediğiniz kadar uzaklaşamıyorsunuz. Sonuçta araya koyulan stratlerin kapasitesiyle alakalı bir hadise bu. Özellikle küçük segmentlerde, yani her bir kemiği bir segment kabul ederseniz, özellikle çift seviyeli bir düzeltme yapıyorsanız bu sıkıntı ortaya çıkabilir. Örneğin burada gördüğünüz üzere en distalde olan şans buyken bu seviyeye öbür halkayı yerleştirme şansınız maalesef olmayabiliyor. Çünkü stratlar buna izin veremeyebiliyor. Dolayısıyla bir ara enstrümanla beraber halkayı daha distale almanız söz konusu olabiliyor. Bunun en büyük dezavantajı da ayak bileğinin rehabilitasyonunda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Çünkü halka size engel olabiliyor. Uzatma açısından baktığınız zaman aynı boyda Ilizarov frame ile karşılaştırdığınız zaman bu tür sistemlerde daha fazla uzatma yapma şansınız var. Bu açıdan daha da performanslı. Peki bizim klasik sirküler eksternal fiksatörde alışık olduğumuz bazı stabilite kuralları var. Buna göre baktığımız zaman stabilitesiyle ilgili herhangi bir problem olup olmadığı ile ilgili aslında stabilite olarak daha güçlü. Çünkü 6 tane strat yapısı, iki halkayı birbirine bağlayan 6 strat yapısı oldukça stabil. Buradan bir tanesini çıkarttığınız zaman sistem oldukça anstabil hale geliyor. 7.'yi eklediğiniz zaman da bu sefer hareketinize izin vermeyecek kadar sıkı bir hale geliyor sistem. Bu nedenle 6 stratla beraber oldukça stabil bir sistem ki sirküler eksternal fiksatöre göre bunun daha iyi olduğunu gösteren çalışmalar var. Peki halkaları kemiğe stabilleştirirken kullanmamız gereken özellikler nelerdir? Eğer birbirine diverjen, özellikle 60 derece içinde veya etrafında diverjen gönderebildiğimiz yarım pinler, şanz vidalarıyla stabilitede herhangi bir sorun olmadığı mekanik olarak gösterilmiş durumda. Peki bu kadar avantajına rağmen hiçbir dezavantajı yok. Tabii ki dezavantajları var. Bir kere frame ağırlık olarak sonuçta bu tür sistemlerin en büyük sıkıntılarından bir tanesi hepimiz biliyoruz ki hasta konforu. Standart bir aynı yapıdaki diye düşünelim. Aynı halka sayısı, benzer bağlantı sayılarına göre baktığınız zaman sirküler eksternal fiksatöre göre daha ağır olabiliyorlar.
Yine pediatrik ve obez hastalarda kullanımda boyut olarak problemi olabilir. Her ne kadar çok basit olarak sunulsa dahi aslında oldukça kompleks olabilen sistemler bunlar. Bir kere unutulmaması gereken önemli özelliklerden bir tanesi, her şeyi unutup sadece bununla başlayamazsınız. Her şeyi bilip ancak bununla devam edebilirsiniz. Her şeyden kastım deformite analizini ve deformitenin temel ilkelerini ve eksternal fiksatörlüğün temel ilkelerini ve cerrahi ilkelerini bildikten sonra ancak buna başlamak daha mantıklı. Ama en büyük dezavantajı bu sistemler oldukça pahalı sistemler. Bunun için de belli endikasyonları öne çıkartmak lazım. Bunu en sonda belirtmeye çalışacağım. Kısaca uygulama basamaklarına bakalım. Aslında yukarıdan aşağı baktığınız zaman sirkülen eksternal fiksatör veya monolateral fiksatörle yapılan herhangi bir düzeltmeden farklı basamakları yok. Ama buradaki iki farklı özellik bu sisteme özgü: frame kurmanız gerekmeyebiliyor. İster kurabilirsiniz veya ameliyat içinde bunu koyduğunuz şanzların üzerine inşa edebilirsiniz. O yüzden frame kurulması konusu farklılık yaratabilir. Bir de tabii bu sistemin en büyük farklılığı bir hesaplama kısmının olması ve hesaplamanın bu sistemin içine entegre edilmesi diğer sirküler eksternal fiksatörlerden farklılık arz ediyor. Deformite tanımlaması, baştan da söyledik, deformite tanımlamasının çok iyi yapılması gerekiyor. Bunların hepsini unutup bu sistemle herhangi bir tedavi yapma şansınız yok. O yüzden her şey klasik sistemde olduğu gibi deformitenin yapılması analiziyle başlıyor. Yine burada da klasik geometrik yöntemlerle, yani Cora metoduyla çalışıyoruz. Aynı temel ilkeler söz konusu. Rotasyonu yine radyolojik veya klinik olarak değerlendirmek mümkün. Cerrahi sırasında dikkat edilmesi gereken ilkeler aslında standart uyguladığımız deformite konseptinden farklı değil. Osteotomiyi yine aynı şekilde yapacağız. Bu sisteme özgü olarak söyleyebileceğimiz, her ne kadar çok flexible, daha flexible olarak frame dizaynı kurulabilse de aslında önerdiğimiz şey başlangıçta frame'in deformitenin şekline uygun olarak kullanılması. Şurada gördüğünüz gibi bir sagital plan deformitesi olan hastada halkaların birbirine göre konumunu görüyorsunuz. Bu başlangıçta intraop hastanın sistem kurulduktan sonraki halini görüyorsunuz. Deformiteye tamamen paralel olarak kurulmuş bir sistem. Bunun en büyük dezavantajı özellikle her iki halka ve stratların arasına koyduğunuz şanzların düzeltme sırasında bu parçaların hareketi sırasında birbirine takılmasını engelleme şansınız var. Ve bunların başlangıçtan frame'e uygun korulmasıyla bunu engellemiş oluyorsunuz. Özellikle buna dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer önemli konu, belli bir hesaplama yapılacak. Çünkü baştan da ilk hareket derecelerini söylerken Stewart platformuyla deformiteyi ilişkilendirdiğimiz kısımda halkalara göre fragmanların, her iki fragmanın Pozisyonlarının sistemin bilmesi gerekiyor ki buna göre bir matematiksel hesaplama yapılacak. O yüzden her bir sistemin kendi önerisine özgü ameliyat bittikten sonra bir grafik çekilmesi gerekiyor. Bunun her bir sistemin kendine göre önerileri var, benzeşenler var, tamamen ayrılanlar var. Bunların mümkün olduğunca genel anestezi altında çekilmesi lazım. Çünkü hastanın ağrı hissetmeden en uygun pozisyonda çekilmesi gerekiyor ve böylece dijital yani sanal ortamdaki dizaynla, sistemin konfigürasyonunun dizaynıyla grafideki gerçekteki dizaynın birbirine oturup doğru hesaplamanın yapılabilmesi önemli. Planlama yine pre-op planlamaya uygun olmalı. Bu çekilen grafilerdeki hesaplama yazılımına yüklemeden önce aksların çizilmiş olması önemli ki herhangi bir değişiklik olmasın. Veriler sisteme çok düzgün bir şekilde çift kontrol yapılarak girilmeli. Çünkü bir hata yaparsanız bir sayıda bu sonuca çok büyük olarak yansıyabiliyor. Düzeltme periyodu aslında kurallar yine aynı, belli latent periyot aynı, düzeltme miktarı aynı ve yine çivi dibi bakımı gibi sistemin bakımında bir değişiklik yok. Cihazın çıkarılması endikasyonları yine aynı. Çıkarıldıktan sonra belli bir miktar, belli bir zaman koltuk değneği kullanımı veya brace kullanımı gibi koruma özellikleri yine aynı. Son birkaç tane vaka örneği gösterip bitireceğim. Bir tane multiple ailesel osteokondromatozis vakası, ciddi bir alt ekstremite valgus deformitesi hem femur hem tibia kaynaklı. Femur tarafı akut düzeltilmiş ve tibiada çift seviyeli bir osteotomi ile beraber sistem uygulanmış. Hastanın üzerindeki sistemin hali. Bu sistem çıkarılmadan önceki düzeltme bittikten ve konsolidasyonun sonuna yaklaştığımız andaki hali, alt ekstremite alignment'ında ciddi bir iyileşmenin sağlandığı gözüküyor. Bu da frame çıkarılmış hali ve hastanın klinik tedavinin bitiminden sonra, frame çıkarıldıktan sonraki hali. Bir tibia deformitesi, multiple cerrahi geçirmiş bir hasta. Hastanın aynı zamanda ciddi yumuşak doku problemi medial tarafta olan bir hasta. Yine çift seviyeli kısalığını da bir miktar telafi edecek şekilde çift seviyeli yapılan bir osteotomi ile beraber düzeltilmiş hali. Bir de multiplanar bir deformite hem kısalıkla beraber geçirilmiş bir fiz yaralanmasına bağlı hem prokurvasyon hem de varus deformitesi olan, aynı zamanda kısalığı olan bir hasta. Bunlar da hastanın düzeltilmiş hali. Özetle söylersek akılda kalması gereken en belirgin özellik bütün deformite komponentlerini aynı anda düzeltme şansımız var. Ama şunu unutmamak lazım, mucize yaratmıyorlar. Yani her şeyi frame'e veya sisteme bırakmak gibi bir şey yok. Birinci kural deformitenin temel ilkelerinin tamamıyla bilinmesi, eksternal fiksatörlerle ilgili temel bilgilerin bilinmesi ve bunlara bağlı kalarak bu sistemlerin uygulanması.
Gerekiyor. Doğru yerde doğru endikasyon. Doğru yerde doğru endikasyon nedir? İki, yapılan çalışmalarda da gösterildiği üzere uzatma gereken iki veya daha fazla planda etkinliği sirküler eksternal fiksatörlere göre çok belirgin. Bir veya iki plan uzatma gerekmeyen vakalarda sirküler eksternal fiksatöre deformite düzeltme doğruluğu açısından çok büyük bir üstünlüğü yok. O nedenle olması gereken, önerilen endikasyon uzatma gereken iki veya daha fazla planda deformitesi olan hastalar. Önümüzdeki yıl hem ulusal hem de Avrupa Omuz ve Dirsek Cerrahisi Kongresi var. Bu iki kongreye de katılımlarınızı ve desteğinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biraz korsan reklam oldu ama. Taner Hoca'ya herhangi bir sorusu olan var mı acaba? Biraz süremizi de aşıyoruz. Ben kısaca bir iki kısa soru sormak istiyorum izninle. Bir kere hangi durumlarda klasik fiksatörler veya İlizarov, hangi durumlarda kısaca söyleyebilir misin? Bilgisayarlı sistem, bir cümle.
Son onunla kapatmayı, yani son mesaj olarak onunla kapatmayı çalıştım. Bir veya iki planlı uzatma gerekmeyen vakalar için sirküler eksternal fiksatörlere göre deformite düzeltilme doğruluğu açısından bu tür sistemlerin bariz bir üstünlüğü yok. Kanıtlanmış bir üstünlüğü yok. Uzatma gereken iki veya daha fazla planda deformitesi olan hastalarda sirküler eksternal fiksatörlere kanıtlandığı şekilde bir etkinliği var. O yüzden endikasyon olarak uzatma gereken iki ve daha fazla planda deformitesi olan hastalar.
Siz de değindiniz. Şimdi bunlar aslında İlizarov'la kıyaslandığında aşırı rigid sistemler. Pediatrik uygulamaların sıkıntılarından bahsettiniz. En küçük hastanız kaç yaşında?
En küçük hastamız 6 yaşında.
Mahir Hoca da burada da ben Mahir Hoca'ya da sormak istiyorum. Hocam, pediatrik uygulamalarda sıkıntılarla karşılaşabiliyor musunuz? Benim çok tecrübem yok bu konuda. Sizin de en küçük hastanız kaç yaşında acaba öğrenebilir miyiz?
Pediatrik uygulamada benim kullandığım sistemin pediatrik şeyi var. Küçük model şeyleri de var. En küçük herhalde 3 yaşında benim hastam. Daha küçük hasta yok.